Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün haftalık reytingler serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve destek için yorum yazmayı lütfen unutmayalım. Kanalımın büyümesi için sizlere ihtiyacım var. Neyse, fazla uzatmadan reytingleri paylaşmaya başlayalım. Bu videoda 27 Ocak ile 2 Şubat arası dizilerin almış olduğu reytingleri paylaşacağım. Arkadaşlar, sizler de şu an daha videoyu izlemeden ilk 5'e girecek dizileri tahmin edip yorumlara yazarsanız sevinirim, yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler herkese. 27 Ocak Pazartesi günü son sırada Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi yer alıyor. Önceki bölümünde 3,80 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayarak 3,54 reyting elde etmiş. İkinci sırada ise Kızıl Goncalar dizisi yer alıyor. Geçen hafta 3,90 reyting alan dizi, bu hafta ufak bir yükselişle 4,00 reyting elde etmiş. İlk sırada zirvede görmeye alıştığımız Uzak Şehir dizisi yer alıyor. Geçen bölümünde 14,06 reyting alan dizi, bu hafta daha da yükselerek 15,01 reyting almış. Dizi kendi rekorunu kırmaya devam ediyor. 28 Ocak Salı gününün son sırasında Sen Ağlama İstanbul dizisi yer alıyor. Dizi geçen bölümünde aldığı 4,13 reyting oranından ufak bir yükseliş yaşayarak 4,26 reyting almış. Günün 3. sırasında Mehmed Fetihler Sultanı dizisi yer alıyor. Geçen hafta 4,61 reyting alan dizi bu hafta yükseliş yaşayarak 5,02 reyting elde etmiş. İkinci sırada ise Bir Gece Masalı dizisi yer alıyor. Geçen bölüm 5,74 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayıp 5,43 reyting almış. Günün birinci sırasında Bahar dizisi yer alıyor. Dizi geçen bölüm aldığı 5,93 reytingini eksilterek 5,62 reytingle günün zirvesinde yer almış. 29 Ocak Çarşamba gününde ise son sırada Annem Ankara dizisi yer alıyor. Geçen bölüm 2,70 reyting alan dizi bu hafta ufak bir yükselişle 2,75 reyting almış. Günün dördüncü sırasında Sandık Kokusu dizisi yer alıyor. Geçen bölüm 3,36 reyting alan dizi, bu hafta ufak bir düşüşle 3,13 reyting elde etmiş. Günün üçüncü sırasında Leyla dizisi yer alıyor. Geçen hafta 5,58 reyting alan dizi, bu hafta büyük bir düşüş yaşayarak 4,77 reyting elde etmiş. İkinci sırada ise Sahipsizler dizisi yer alıyor. Dizi geçen bölümünde aldığı 7,18 reytinginden düşüş yaşayarak 6,66 reyting elde etmiş.
Birinci sırada Kuruluş Osman dizisi yer alıyor. Geçen bölüm 7,49 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayarak 7,23 reyting sonucu elde etmiş. 30 Ocak Perşembe günü son sırada Siyah Kalp dizisi yer alıyor. Geçen hafta 5,08 reyting alan dizi, bu hafta büyük bir düşüş yaşayarak 3,63 reyting elde edebilmiş. Günün 3. sırasında, ilk bölümüyle ekranlara gelen Başka Bir Gün dizisi yer alıyor. Dizi 4,31 reytingle iyi bir açılış yaptı. Günün ikinci sırasında ise İnci Taneleri dizisi yer alıyor. Dizi geçen bölüm aldığı 5,77 reytinginden azalma yaşayarak 5,33 reyting elde etmiş. Günün birinci sırasında ise Hudutsuz Sevda dizisi bulunmakta. Dizi geçen bölüm aldığı 6,39 reytinginden yükseliş yaşayarak bu hafta 6,58 reytingle günün zirvesine oturmayı başarmış. 31 Ocak Cuma gününde ise son sırada Zembilli dizisi yer alıyor. Geçen hafta 3,78 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayarak 3,32 reytingle günün son sırasında yer alıyor. Günün 3. sırasında Yalı Çapkını dizisi yer alıyor. Geçen bölümünde 4,20 reyting alan dizi, bu hafta ufak bir düşüş yaşayarak 4,07 reyting elde etmiş. İkinci sırada ise Arka Sokaklar dizisi yer alıyor. Geçen hafta 5,29 reyting alan dizi, bu hafta düşüş yaşayarak 4,97 reyting elde etmiş. Günün birinci sırasında ise Kızılcık Şerbeti dizisi yer alıyor. Geçen hafta 9,09 reyting alan dizi, bu hafta benzer bir oran alarak 9,07 reyting elde etmiş. 1 Şubat Cumartesi gününe gelince ise tablo şöyle. Bugün sadece iki dizi ekranlardaydı. İkinci sırada Can Borcu dizisi yer alıyor. Geçen hafta 4,26 reyting alan dizi bu hafta düşüş yaşayarak 4,07 reyting elde edebilmiş. Birinci sırada ise her cumartesi olduğu gibi yine Gönül Dağı dizisi yer alıyor. Geçen hafta 8,50 reyting alan dizi bu hafta ufak bir yükseliş yaşayarak 8,54 reyting elde etmiş. 2 Şubat Pazar gününde son sırada, ilk bölümü ile ekranlara gelen Kardelenler dizisi yer alıyor. Dizi 2,98 reytingle açılış yaptı. Üçüncü sırada Deha dizisi yer alıyor. Geçen bölüm 4,25 reyting alan dizi daha da düşerek 3,79 reyting elde edebilmiş. İkinci sırada Şakir Paşa Ailesi dizisi yer alıyor. Geçen bölüm 3,76 reyting alan dizi bu hafta yükseliş yaşayarak 4,17 reyting almış. Günün birinci sırasında Teşkilat dizisi yer alıyor. Geçen hafta 8,10 reyting alan dizi, bu hafta yükseliş yaşayarak 8,73 reyting elde etmiş.
Şimdi haftanın en çok izlenen 5 dizisini göreceğiz. Haftanın en çok izlenen 5 dizisi ise şu şekilde. 5. sırada 7,23 reytingle ATV'nin Kuruluş Osman dizisi yer alıyor. 4. sırada ise 8,54 reytingle TRT1'in Gönül Dağı dizisi yer alıyor. 3. sırada ise 8,73 reytingle TRT1'in Teşkilat dizisi yer alıyor. 2. sırada ise 9,07 reytingle Show TV'nin Kızılcık Şerbeti dizisi yer alıyor. Haftanın zirvesinde ise 15,01 reytingle Kanal D'nin Uzak Şehir dizisi yer alıyor. Totalde 15,01 reytingle haftanın zirvesinde yer alan Uzak Şehir dizisinin diğer gruplarda ise reyting sonuçları şöyle: AB grubunda 10,32 reytingle ikinci sırada, ABC1 kategorisinde ise 13,50 reytingle birinci sırada yer alıyor. AB grubunda zirvede Kızılcık Şerbeti dizisi yer alıyor. Totalde 9,07 reytingle ikinci olan dizi, AB grubunda 12,06 reytingle birinci sırada, ABC1 grubunda ise 11,63 reytingle ikinci sırada yer alıyor. Arkadaşlar, sizler de izlediğiniz ve sevdiğiniz dizileri yorumlara yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.